Yükten kurtuldum.
Uy Temel'im, ustam ya. Gel böyle bir sarılayım sana, gel gel. Kardeşim, ben de seni arıyordum ha.
Hayırdır abi, sen beni hiç böyle hasretle aramazdın.
Ya öyle deme, kalbimi kırarsın. La Şota, öp Emican'ın elini.
Bir öpeyim Temel amca.
Laşota sen de her gün böyle boy mu ataysın?
He pişim de bir bak.
Ya o sirk maymunu gibi her yerde gösteriyor ya. <laughs> Neyse ustam, ben sana ne diyeceğim? Ya bu Trabzon'da çürüyüp gideceğiz la. Ya bir iş kuralım diyorum ya. Ticarete atılalım, dünyaya açılalım. Batum! Batum'a açılalım. En güzel ticaret merkezleri orada çünkü, Batum'da.
Abi benim kafam hiç öyle işlere basmay.
Usam sen onları dert etme, kafanı hiç yormayacaksın. Ben ticaret zekamı kullanacağım, sen altınlarını koyacaksın, ortak olacağım.
Sen altınları değilsin. Ben altınları çantasıyla polise teslim ettim.
Ne ettin? Az bekle. Ne ettin? Polise mi teslim ettin?
E benim değildi ki. Zaten ben zalimi almışım, parayı ne edeyim? Acaba bana dünyaları versen başka bir şey ister miyim?
He. Sen hakikaten deliymişsin lan. Senin beynine sıçayım ben. Kıdımın delisi!
Kodumun delisi.
Yapıştır usam. Yürü usam.